Herkese merhaba dostlar. 30 Nisan Cumartesi yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da 10 koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte saat 1.30'da birinci altılı ve beşinci koşuyla birlikte de saat 3.30'da da ikinci altılı start verecek. Tabii akşam yine İzmir programı vardı ama ben yine biraz işte dediğim gibi rahatsız olduğumdan dolayı yine bir tane pist seçtik. O da Ankara yine biraz daha düzeldikten sonra yine aynı şekilde ikili pistlere devam edeceğiz. Bugün için yine Ankara'yı değerlendirdim. İki pistten birini seçtim. Bugün Ankara'yı yorumladık. Analiz yaptım sizler için. Ben yine bugün Ankara için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat 1.30'da maiden bir yarışı olacak. 2 yaş İngilizlerde 1100 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli mücadele. Aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama 4 numara Yamaniko Fatih Rüstem Bebek idaresinde biraz daha ön planda tuttuğum safkandır. Yine rakip noktasında 5 numaralı Best of Canan Vedat Abiş idaresi rakip tanımaz. Daha sonra Victor Galop temsilcisini 7 numara Mikonne yine muhakkak bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Ben yine 1 numaralı Berke Adan'dan da yine çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Bu 4 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani 4 numara Yamaniko biraz daha ön planda olsa da rakip noktasında 5, 1 ve 7 numaralı safkanların değerlendirilmesi muhtemel safkanlar olarak göze çarpıyor. Geldik ikinci koşuya, satış 2 mücadele 4 yukarı İngilizlerde 1400 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben gruptan ayırdığım bir tane safkan ver. Ben bu safkanı kuponuma banko olarak deneyeceğim ki o da Mehmet Akyavuz'un tercihleri 1 numaralı Pastor. Son ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Baktığım zaman çok da fazla 1 numaralı Pastor'a rakip göremedim. Bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm safkanın ben yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda sevdiği pist ve mesafede banko olarak öneriyorum. 1 numaralı Pastor'dan yana ilk banko olarak şansımızı kullanacağız. Geldik 3. koşuya, şartlı 4 mücadeleleri, dişilere has bir yarış 4 yukarı İngilizlerde 1900 metre çimde 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi 1 numaralı Macao en az kendi kadar şanslı ekürüsü 6 numaralı Jacinda ile birlikte ön planda yerini alacaktır. Hatta küçük kuponlara da banko olarak denenebilecek safkanlardan bir tanesi ama ben yine rakibi noktasında 2 numara Filibya, bu safkana güvenmeyip de geniş oynayacak arkadaşlar 2 numara Filibya Ayhan Kurşun idaresinde burada rakip tanımaz. Aslında 1 numara Macao ekürlerinin normalde bu grubu geçmesi beklenir ve küçük kuponlara da banko olarak deneyebilecek arkadaşlarım varsa küçük oynayacak arkadaşlar deneyebilirler ama dediğim gibi geniş oynayacak arkadaşlar 2 numara Filibya Rakibinin en ufak hatasını affetmez. 1 ve 2 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda. Geldik dördüncü koşuya, şartlı 3 mücadele Döhöv 3 yaş Araplarda 1100 metre kumda da 5 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi 1 numaralı Arap Çelik önemli bir Kaysber Tapsi Müslüm Çelik var üstünde bugün. Safkan çıktığı çim yarışında mükemmel bir dereceyle kazanmıştı ama kumda belirsiz bir safkan. Kuma giden kumda daha iyi koşacağını hissettiğim safkandan bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkan rakip noktasında 4 numara Erlikan yine Hışman çizgi dersi muhakkak kuponlarda şans verelim. 1 ve 4 numaralı safkanlar biraz daha ön planda ama imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa 2 numaralı Mahir abiye de bir çarpı atabilirsiniz. Yani 1, 4 ve 2 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 15 mücadele olacak. Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1500 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında baktığımız zaman bir tane safkan iki bank olarak denenebilir olarak görüyor ve o da 1 numaralı Şenatik. Muhammed Özdemir de aslında bu grubu geçmişti. Ben bu grubu bir kez daha geçmesini bekliyorum. Küçük kuponlara da bank olarak öneriyorum. 1 numaralı ikinci bank olarak Şenatik'i ama safkana güvenmeyecek arkadaşlara da 2 numara Berat'ın yine Azzak Demir dersinde ve 3 numara Kazancı Hışman çizgi dersinde rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Ama dediğim gibi 1 numara Şenatik ikinciliği bile aslında bu grubu bence geçmesi için yeterliydi. Normal şartlarda günün ikinci bankosu olarak 1 numaralı Şenatik burada değerlendirilebilir safkan olarak göze çarpıyor günün başlangıç ayağında. Dünya Veteriner ve Hekimler Günü koşusu var ikinci ayakta. A3 mücadele 4 yukarı İngilizlerde 1900 metre çim 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi 8 numaralı Varnaza safkan mükemmel koşmuştu. Son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün Ayhan Kurşun var üstünde. Kesinlikle yine ilk defa yine bu grupla koşacak olan safkandan mükemmel bir koşu gelecektir. Ben 8 numaralı Vernaza'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir ki hatta kazanması da normal sonuçtur. Aslında neden kazanması normal sonuç? 9 numara Real Runner var burada Ahmet Çelik dersinde ama Safkan'ı 182 gündür koşmuyor aslında. Çalışmaları göz dolduruyor Safkan'ın ama dediğim gibi nefes açma koşusu da olabilir. O yüzden 8 numara Vernazza bugün küçük kuponlara riskli olur Safkan olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi geniş oynayacak arkadaşlara 9 numara Real Runner, yine 5 numara Scoot Leo, 4 numara Luminescence gibi safkanları da geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Hatta 1 numara Distinct Shining'e kadar değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi 8 numara Vernazza ve 9 numara Real Runner ikilisi biraz daha ön planda olacak. Yerimiz varsa 5, 4 ve 1 numaralı safkanlarında geniş oynayacak arkadaşların değerlendirilmesi gerekir.
Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağına, Maiden bir yarış var. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. Tabi ilk defa koşacak olmasına rağmen önemli bir Kaneko hapsi anne kanatlı Line Hirt'a kadar uzanıyor. 7 numaralı My Brilliant Girl Hışman çizgi dersinde öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Safkan rakip noktasında yine ilk defa koşacak safkanlardan 4 numara Power Sal yine Gökhan Kocakaya dersinde muhakkak kuponlarda şans verilir. Yine 2 numara Elsan Star yine önemli bir Natif Kan temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde yine kesinlikle değerlendirilmesi gerekir. Yine 6 numara Balyaren yine Nizamettin Demir idaresinde muhakkak burada rakip tanımaz. Yani bu 4 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Üstten aşağı sıralama vermek gerekirse 2, 4, 6 ve 7 numara safkanlar muhakkak değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. ayağına, kısa vade 7 bir yarış var. Dişileri has yarış, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii 2 numara Yennefer Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak kuponlarda öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandır. Rakip noktasında 1 numaralı Gulliyatin yine Saadettin Boyraz idaresinde rakibinin en ufak hatasını affetmez. 2 ve 1 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana, şartlı 5 mücadele döhöv 4 yaşlı Araplarda 2200 metre çimde de 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Aslında yine iki safkan arasında geçmesini beklediğim mücadele ki yine bildiğiniz üzere 2 numara İlyada önemli bir ayağa bakan tapsı, bugün üstünde Vedat Abiş var. Safkan yavaş yavaş form tutmaya ve aynı babasının izinden gitmeye de başladı. 2 numara İlyada bugün öncelikle ben değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkan rakip noktasında da 1 numara Bükeç yine Halis Karataş idaresinde rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Bütün hatalarından yararlanır. Yani 2 ve 1 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim müsabaka, bu iki safkanı muhakkak ayrım yapmadan kuponlarda şans verelim. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, şartlı 4 mücadele döhöv dişiler as bir yarış 4 Araplarda 1500 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii 2 numara Tumbul Çiçeği Furkan Çetin idaresinde uygun da bir grup yakaladı. Bugün Erhan için bu grubu değerlendirebilir. Tabii safkan rakip noktasında 5 numara Gökçebayır'ın Ahmet Çelik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine 7 numara Şirin mi Şirin yine Mehmet Akyavuz idaresinde. Yine 4 numaralı Goşa Saadettin Boyraz idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani 2, 4, 5 ve 7 numara safkanların yeterli olabileceği bir koşu gibi gözüküyor. Arkadaşlar Ankara yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi bir tane pist yorumladık. O da Ankara'yı seçtik. Yine hafta sonu pazar programıyla görüşmek üzere. Ankara'da bütün oynadığınız atlar ganyan olsun inşallah. Yine bir sonraki yarış programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.